Aparatım nerede abi ya?
Habire soruyor Ahmet abi.
Ne sordu?
Adem'in diyor bareti niye yok diyor bana. Bana demiyor senin diyor.
Bana niye soruyor lan?
Adem'in. Adem'in diyor niye bareti yok?
Ya burayı tamamını avucun gibi biliyor Ahmet abi.
Ben de onu da öğrendim.
Maske gibi duruyor yani. Uzaktan bakıyor. Maske varmış. Alıyor mu?
Tamam.
Kaptanlık yapsa iş bir şey olar da.
Var da bakalım buraya ne
Al kilidi düzelttir kilidi. Olmadı.
Tamam tamam. Niye kalktın?
Ya da yağ yaptığını nereye getirdim?
Yok, hepsi burada.
Şimdi babası şey yapacağım.
Dolapta.
O, o seçecek, o seçecek. Kaburga koyacağım.
O da elini sen Serkan al al arkadaşım. Bırak, bırak onu. Onda bir şey yok ya. Tabii. Ben gene kontrolünü yaptım.
Abdestini uyandıracak onu tamam mı? Kandıracak onu. Telefonda arayacak onu, bir şey yapacak.
Çık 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 patla. Aa tamam çıkar çıkar bir şey. Hayır bana gel.
Hadi bak.
Gel. Gel. Hop. Gel abi tamam. Orada buraya bak. Gel buraya.
Yok o şimdi sıkıştı yani. Buraya boşladık ya.
Tamam tamam.
Bir dakika öyle gelme.
Şey gemi şeyle şey levye levye.
Takalım mı abi? Levye, levye ver, levye ver. Levye, levye. Levyeler aşağıda. Aşağıda mı? Yok yok.
Tertemiz.
Bir bok yemek var ya habura gidiyor.
Abi
Ya oraya gidiyor.
Ne diyor? Ya oradan o, o ortada bir şey var.
Ya orada var.
Ha Serkan yardım etsin, altta levyeler. Büyük levyeleri boyadı ya. Paslanmış onları temizlik boyadık bütün ihtimalle.
Bırak.
Yok olmaz olmaz. Bırak. Ha, büyük kalın levye var.
Bak vur ya vur vur vur.
Hocam sana nasıl hocam? Sen hiç anca
Vur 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 vur. Vur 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 geliyor geliyor. Vur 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 vur. Vur.
Hadi abi, hadi abi.
Hafif ya.
Ya geliyor hani geliyor vur sana.
Vur vur.
Heh. Aa, aa, aa.
Bırakırız şimdi ha.
Al çekişle vur, çekişle ucunu harcama ya. Dur çekişle daha. Şu aletin ucunu. Ha. Ha, dur. Dur. Ha orasını tutmuş la bu.
Ne kadar az daha
Az daha az daha.
Ha. Ha.
Bırak bakalım levye alır. Bırak.
Almaz.
Alır abi alır.
Abi hocanın gücü var ya.
Dur hocam. Abi az çıktın hocam.
Adam Mevlüt'e omuz atmış adamdır ama ya Mevlüt'e.
Ya tamam bir çevirir tamam abi. Çalıştırayım tak kablama yerine.
Ha onu diyorum ya.
Tak kablamayı. Melih geç eskavatör arkadaşım.
Dur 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 oynatacağım evlerini. Bak Melih. Geçti mi?
Ha, geçti. Geç eskavatör arkadaşım.
Tamam abi.
Çık.
İskele sancak. Ortadaki ya ikinci sıra. İkinci sıra kaldırmaya basıyorum.
Hadi oğlum çek abla asıl abla.
Gergin gergin bırak ha. Dönmesin bir daha içinde.
Ama ben gidiyorum abi, ben gidiyorum abi.
Haydi abi.
Bak ben burada durmuyorum. O, o buradaydı.
Kaptan olayı anlatsana.
Arkadaşlar.
Ne yapıyorlar arkadaşlar?
Şu an Mehmet, şu an Mehmet Aydın olaya şu an müdahale etti. Bu zincirdeki aşınmayı Traverten mı yoksa içeride
Kaldırmaya bak.
Yavaş yavaş.
stoperden mi? Onu araştıracağız.
Devam. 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 Aldım.
Yer yer mi belli oldu?
Evet.
Evet, yer yer belli oldu.
Abi yer açın, yer açın. Bir tane görsün. Görsün bunu arkadaş.
İşte bunu yukarıdan vereceğiz abi, azıcık çekil.
Evet.
Az.
Tersini yap.
Basmaya ters yap, ters yap. Bir tıkla. Hop.
Ha, az daha, bir daha. Ha.
Abi ha, aynen aynen böyle abi. Ha.
Karşıya. İçeri vereceğiz.
Devam et deminki gibi. Devam. Hop hop öbür türlü.
Bağlıyorum ben bunu.
Abi oynamıyor, oynamıyor. Sıkıştı var.
Gelmez ya, gelmez. Devam etsene.
Dur.
Gemi öbür zincir bir.
Ali. Ali.
Öbürüne bindi. Ha buradan çekelim.
Abi kaldırsın.
Ali.
Bak arkadaşlar, ya adam kaldırsın, niye uğraşıyorsun?
He kaldırsın.
Aynen. Allah Allah, kaldır abi sen. Tamam mı? Kaldı mı?
Az daha. Hop.
Tamam, sen devam et.
Sen devam et.
Devam, devam. Tamam hocam. Abi bir dakika. Bir dakika kaldı. Çevirsin, çevir, çevir. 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 Tamam. Tamam. Dur, dur.
Yok, yok.
Bir boşaltalım mı?
Yok, yok.
Dur, dur. Hocam, dur diyor zaman oradan alırım.
Yok, yok, yok.
Bak gidiyor aşağıya.
Şimdi bunu boşalt. Aynı şekilde devam.
Boşaltacağız bunu, buraya alacağız bunu. Tamam.
He.
Tamam. Ha.
Devam devam.
Devam, devam et, çevir.
Devam. Bunu atlayacağım. Bunu attım.
Buradan alacak, başka türlü aktaramadı. Hop hop. Gitti.
Devam. Devam.
Devam, devam.
Devam. Durma, durma. Tamam bitti.
Tamam.
Bağlayın bunu birbirine.
Hadi çek. Ne bağlayalım bunu?
He, etrafından bağla. Yok, etrafına bağlama, niye bağlıyorsun?
Kaldırsın da aşağı çeksin diye şey yapıyor.
Biraz da bu tarafa ağırlık var. Bir yerden geçiyor bari.
Al ben çıkardım. Al sen. Al ben.
Yavaş yavaş arkadaşlar onu şu kalasların üzerine yatıracak. Panoya denk gelecek ama.
Ver baba, bon ver, bon ver, bon ver. Ya yap, bon de yap. Ver bon ver, yap baba, hiç yok. Makinede bir şey yok.
Gitti gitti o. He.
Evet arkadaşlar, bir numaralı kazık yerinden çıktı. Yerleştirdik. Bakımı yapılacak. Kaynak olan yerler var. Va- Şimdi vasıta dönüyor. Ön taraftaki e, ikinci kazığı çıkaracağız şimdi. Onu da bu araya alacağız arkadaşlar. Bu boşluğu alacağız. Şimdi kendi ekseninde eskavatör yardımıyla kazar on gemisi dönüyor. Rıhtıma yanaşacak.
Ama ben sana bir şey diyeyim. Burada yiyecek hiçbir şey yok ama. Yiyecek hiçbir yer yok burada. Neresi yiyor? Bence şuralar yiyor. Ben sana diyeyim. Şuralar. Şuralar yiyor.
Dol, doldu ya.
Neresi? El altta.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, baklalar bir yere sürtüyor
Buraları
O karşıya yiyor.
ve kopmasına sebep oluyor. Bu nereye e, değdiğini şimdi arkadaşlar bulacak.
Bakın buraları göreceksin. Sen şeyde
Aha.
Çalışıyor mu?
Evet arkadaşlar, şu anda ikinci kazığı yerinden çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi. Vinç kazığı askıya aldı. O sıkışan zinciri aradan çıkartıp, makaranın arasından çıkartıp güverteye alacağız. Şöyle şu şekilde diğer kazığın yanına yerleştireceğiz. Yatıracağız buraya arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kazığımızı da çıkardık. Yerleştirdik. Bakımları yapılacak. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videomu beğendiyseniz de beğeni tuşuna basmayı lütfen unutmayın.